Aşağıda verilen düzenekler üzerinde K, L ve M cisimleri belirtilen düzlemler üzerinde bulunmaktadır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. K, L ve C, K, L ve M cisimleri zemin üzerinde bulunuyor. K cismi zemin üzerinde kırk derecelik açı yapacak şekilde, M cismi ise yirmi beş derecelik açı yapacak şekilde bulunuyor. L cismi ise herhangi bir açısı bulunmuyor. Düz bir şekilde zemin üzerinde bulunuyor. Cisimlerin ağırlıkları ve yüzey alanları eşitse basınçları eşittir diyor birinci öncülde. Ama cisimlerin ağırlıkları ve yüzey alanları eşitse basınçları eşit olamaz. Çünkü açı arttığında, arttığında zemine yaptığı açı arttığında cismin basıncı azalmaktadır. O yüzden basınçlar arasındaki ilişki P L büyüktür, P M büyüktür, P K olacak. Dediğim gibi basınç, açı arttıkça, cismin zemine yaptığı açı arttıkça basıncı azalır. O yüzden en az basınca kırk derecelik açı yapan K cismi sahip olacak. En büyük basınca ise L cismi sahip olacaktır. O yüzden birinci öncül yanlış. İkinci öncülde basınçları ve ağırlıkları eşitse yüzey alanları arasında L büyüktür K büyüktür M ilişkisi vardır diyor. Normalde yüzey alanı arttıkça basınç azalır. O yüzden basıncı en büyük olan L cisminin yüzey alanı da en büyük olmalı. Dediğim gibi yüzey alanı arttıkça basınç azalır. Normalde basıncı en büyük sahip olan L cismi. O yüzden L cisminde yüzey alanı en büyük olmalı.